Arkadaşlar hepinize selam. Arkadaşlar biz ne yapacağız biliyor musunuz bugün Berat'ın el izinden? Ne yapacağız Berat?
Horoz.
Horoz yapacağız.
Arkasına da civciv yapacağız küçük.
Aa, o da olabilir. Peki Berat'ın o zaman horozu hangi renkte olsun arkadaşlar?
Yeşil.
Bir dakika dur, arkadaşlara soruyorum. Arkadaşlar yeşil diyorsanız videomuza like atın. Berat hangi renk olsun?
Yeşil.
Yeşil. Al oradan yeşil boyayı.
Hı?
Aç bakayım yeşil boyayı. Yeşil boyayı açacağız. Bunun içine, tabağın içine dökeceğiz. Ondan sonra elimizi basacağız değil mi Berat?
Açtım.
Açtın mı? Abisi yardımcı ol Berat'a, döksün tabağın içine. Berat sen şimdi o yeşil boyayı iyice tabağa yayacaksın ama bol bol yayacaksın. Çünkü niye biliyor musun? Sol elini basacaksın ona. İyice yayman lazım. Buralara.
Şurası sol mu?
Orası sağ. Burası sol. Diğer elin sol. Bak şu an karıştırdığın el sol. Bu elin sol, bu elin sağ. Tamam mı Berat?
Tamam.
Hangi elini sokacaksın içine?
Hı.
Hayır, o sağ. Sol elini sokacaksın. Yani bu boştaki elini. Ama iyice tabağa yayman lazım. İyice yay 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 yay. Aa, çikolata gibi oldu bu ya. Abisi bak, Berat'ın bir tane şansı var. Berat senin bir tane şansın var. Sol elini bir kez basabilirsin, tamam mı?
Tamam.
O yüzden iyice açacağım böyle elini. Ondan sonra onun içine basacaksın. Ondan sonra kağıda basacağız, tamam mı?
Tamam.
Aa, bence iyice yayıldı bu. Arkadaşlar hazır mısınız? Berat şimdi sol elini yeşil boyaya basacak. Hazır olan arkadaşlar videomuza hemen bir like atsın.
Ben hazırım.
Sen hazır mısın Berat?
Evet.
Elini iyice aç bakayım. Sol elini. Abisi sen de yardımcı ol. Tam ortaya bastır.
Tam ortaya.
Bir şansı var Berat'ın.
İyice aç. Bütün parmaklarını aç.
Başka şansı yok. Aç, bastır. Bastır. Heh.
Tamam.
Dur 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 dur. İyice iyice iyice. Heh. Şimdi yavaşça kaldır. Hiç kapatma elini, tamam mı? Parmaklarını falan birleştirmiyorsun Berat.
Parmaklarını birleştirmek yok. Olduğu gibi kaldır.
Kaldır. Kaldır kaldır. Abisi tabağı al alttan.
Kaldır.
Al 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 al. Heh, tut öyle tut öyle tut öyle. Dur. Dur tabağı çekelim. Ha, dur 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 dökülmesin. Heh, kağıdı getir abisi. Getir kağıdı. Bas kağıda. Bas. Heh, tut öyle tut öyle tut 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 tut. Tut. Bekle bekle bekle. Tamam şimdi dikkatli bir şekilde kaldır. Kağıdı tut abisi.
Kaldır elini.
Aferin sana. Çok güzel oldu. Şimdi koş elini yıka gel, horozu yapalım hadi. Aa, iki eline yapıştırdı.
<laughs> İki yere de yeşil oldu.
Bakayım Berat. Aya çok güzel oldu. Şimdi ne yapacağız biliyor musun? Bir tane tepesine ibik yapacağız. Ama ibiği abi yapsın. Ağzını da sen yap, tamam mı? Abisi kırmızı renkle boyaya bulaştırmadan tepesine bir tane ibik yap.
Tamam.
Hazır mısınız arkadaşlar? İbiğini çiziyoruz. Kırmızı renkle çizeceğiz. 1, 2, 3, 4 tane olsun hadi.
3, 4.
Şimdi onun içini kırmızıyla boya. Aman çok güzel olacak valla. Berat nasıl olacak sence? Bence çok güzel olacak. Abi çok güzel yapıyor çünkü. Evet, ibik bitti mi?
Bitti.
Tamam şimdi Berat'a çevir. Berat şimdi sen ne yapacaksın biliyor musun? Ağzını yapacaksın. Ağzını nasıl yapacağını biliyor musun?
Evet baba, ben ağız yapmayacağım. Gaga yapacağım.
Doğru söylüyorsun. Tavuğun ağzı olur mu? Gagası olur. Yap bakayım gagasını şimdi. Hadi bakalım.
Şöyle.
Evet. Çiz. Tamam bir de üçgen yap. Oldu mu üçgen?
Oldu.
İçini boyadın mı? Tamam. Şimdi bunun neyi eksik?
Gözü.
Gözü.
Gözü eksik. O zaman siyah boyamız var ya bizim.
Evet.
Siyah boyayla böyle tık tık iki tane vuracağız, göz yapacağız, tamam mı?
Tamam.
Abisi onu da Berat yapsın ya.
Tamam.
Öğrensin, ele alışsın. Berat şimdi gözünü nereye yapacağım biliyorsun? Abi sana yardımcı olsun. Birlikte yapın. Hadi bakalım.
Bak tam şuraya bir nokta.
Evet. Oraya bir nokta yapacağız. Hadi bakalım. O oldu mu? Biraz daha büyük olsa daha iyi olur. Biraz daha. Tamam tamam yeter. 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 Şimdi kaldıralım arkadaşlara gösterelim. Ama ne güzel oldu. Berat ağzını biraz yamuk yaptı ama olsun. Bunun neye eksik Berat?
Ayak ayak.
Bence de ayakları eksik. Ay hiç ayaksız horoz olur mu?
Hadi ayaklarını da yapalım.
Hadi ayaklarını da yapalım. Ayaklarını ne renk yapalım?
Kahverengi.
Berat ayakları da abi yapsın, tamam mı?
Önce burasına bir tane ayak çizeceğim.
Hı. Bitti mi Buğra?
Bitiyor parmaklarını da yapınca.
Parmakları mı?
Bitti.
Horozun parmakları da mı varmış?
Ayağı yani.
Ayakları. Tamam. Bakayım nasıl oldu? Aa Berat baksana süper oldu. Arkadaşlar gagasını, gözünü Berat yaptı. İbiğini Buğra abi yaptı. Ayaklarını Buğra abi yaptı. Ama bütün başarı Berat'ta. Çünkü Berat'ın el izini bastık oraya. Hem de elini yeşil boyaya soktu. Berat bir kaldır göster arkadaşlara bakayım nasıl gözüküyor. Güzel olmuş mu Berat? Beğendin mi?
Olmuş.
Şimdi bak ne yapacağız biliyor musun Berat? Bak arkadaşlara da söylüyorum. Arkadaşlar bizim burada bir tabak yeşil boyamız var. Biz şimdi o resmi kenara çekeceğiz. Berat yeşil boya elini basacak. Kendisi istediğini yapacak. Anlaştık mı Berat?
Anlaştık.
O zaman arkadaşlar okey.
Okey, bay bay öpücük.
Arkadaşlar sizi çok seviyoruz. Videomuzu beğenmeyi, kanalımıza abone olmayı unutmayın. Hoşça kalın.
Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.